Herkese selam arkadaşlar, Qarabağ'la Avrupa kariyeri yeni bölümüyle karşınızdayız. Yeni sezon öncesinde kadromuz bu şekilde. Oyuncumuz Mark için Leipzig 100 milyon verdi, biz de kabul ettik. Bu parayla Gençlik Akademisi'ni 18 seviye yaptık. Hedefimiz Azerbaycanlı güçlü oyuncular yetiştirmek. Şampiyonlar Ligi 1. ön eleme turundaki rakibimizi toplam 9-1 skorla yenip üst tura yükseliyoruz. Şampiyonlar Ligi 2. ön eleme turundaki rakibimizi toplam 6-1 skorla yenip üst tura yükseliyoruz. Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turundaki rakibimizi toplam 6-1 skorla yenip üst tura yükseliyoruz. Şampiyonlar Ligi playoff turundaki rakibimiz Partizan'ı toplam 9-0 skorla yenip üst tura yükseliyoruz. Şampiyonlar Ligi grubumuz şu şekilde olacak. Gruptaki ilk maçta rakibimiz Galatasaray. İlk maçta Galatasaray'ı 1-0 yeniyoruz. Şampiyonlar Ligi 1. tur sonuçları. Bir turdan sonra grubumuzda lideriz. İkinci turda rakibimiz Benfica olacak. Benfica'yı da deplasmanda 2-1 skorla yenip 2'de 2 yapıyoruz. İkinci turda sonuçlar şu şekilde. İki turdan sonra grubumuzda 6 puanla birinciyiz. Üçüncü turda rakibimiz Chelsea olacak. Bu turda Chelsea ile 1-1 berabere kalıyoruz. Üçüncü turda sonuçlar şu şekilde. 3 turdan sonra grubumuzda yine lideriz. Dördüncü turda rakibimiz Galatasaray. Galatasaray'ı evimizde 3-0 yeniyoruz. Dördüncü turda sonuçlar şu şekilde. 4 turdan sonra grubumuzda liderliğimiz devam ediyor. 5. turda rakibimiz Benfica. Bu turda Benfica'yı da 1-0 yeniyoruz. 5. turda sonuçlar şu şekilde. 5 turdan sonra grubumuzdan lider çıkmayı garantiledik. Son hafta rakip Chelsea. Bu turda Chelsea ile deplasmanda 1-1 berabere kaldık. Son tur sonuçları böyle. Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan sonra gol krallığında durum. Grubumuzdan 14 puanla lider olarak son 16 turuna yükseliyoruz. Son 16 turu rakibimiz Manchester United. İlk maçta rakibimizi deplasmanda 2-1 yeniyoruz. Son 16 turunda ilk maçların ardından sonuçlar. Rövanşta evimizde rakibimizi 2-1 yeniyoruz ve üst tura yükseliyoruz. Şampiyonlar Ligi son 16 turu sonuçları. Şampiyonlar Ligi çeyrek finalde rakibimiz Paris Saint-Germain. İlk maçta rakibimizi evimizde 4-1 yeniyoruz. İlk maçlardan sonra sonuçlar. Rövanşta evimizde Paris Saint-Germain'i 2-1 yeniyoruz ve üst tura yükseliyoruz. Şampiyonlar Ligi çeyrek final sonuçları. Şampiyonlar Ligi yarı finalde rakibimiz Barcelona. İlk maçta 0-0 berabere kaldık. İlk maçların ardından sonuçlar. Rövanşta deplasmanda rakibimize 3-2 yenildik ve Şampiyonlar Ligi'ne veda ediyoruz. Şampiyonlar Ligi sonuçları. Konferans Ligi şampiyonu Aston Villa oldu. Avrupa Ligi şampiyonu Dortmund oldu. Şampiyonlar Ligi şampiyonu Barcelona oldu. Şampiyonlar Ligi gol kralı takımımızdan Wilson oldu. Bu bölümün de sonuna geldik. Yeni bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.